Ama harbi Haikyuu harika. Haikyuu neydi? Bir şey miydi? Öyle bir anime mi vardı ya? Haikyuu O S diyorsun sen herhalde ama anime de geldi aklıma. Voleybol animesi mi vardı? Herkes güzel diyor, hiç izlemedim. Kuroko no Basket'i çok seviyorum. Hatta bu sene ben Kuroko... Benim her sene izlediğim belli animeler, belli diziler, belli belli diziler ve belli filmler var. Bunun listesini yapmadım ama her sene canım çeker izlerim. Animeleri söyleyeyim. Ee, Hunter x Hunter'ı çok seviyorum, bayılıyorum. Her sene mutlaka tekrar izliyorum. Hatta geçen gördüm mangasına devam ediyormuş mangaka, çok sevindim. Abi ba- bakın yani bu arada konuyla alakasız olanlara şunu göstereceğim. Bir dakika. Anime izlemeyen dostlar bakın. <laughs> Size konunun ne kadar saçma olduğunu göstereceğim. Bir tane mangaka var. Adını unuttum şimdi. Adını unuttum ya. Togashi, Togashi. Ha, ha Togashi. Bak. Ee, şu Midnight Desert'ı bir kapatırsam. Ha. Şimdi bu Hunter x Hunter en popüler animelerden birisi. En popüler e, shonen animelerden birisi. Çok seviyorum. Benim, benim en sevdiğim animedir. Manga, mangaka başlıyor çizmeye. bin dokuz yüz doksan sekizde çiziyor çiziyor. Şöyle bir iki bırakma. Kırmızı olanlar çizmediği zamanlar, mavi olanlar çizdiği zamanlar. Abi iki bin altıda bir başlıyor, tamam mı, bırakmaya. iki bin iki yıl çizmiyor. Sonra yine böyle bir çiziyor bırakıyor. Bir yıl böyle çizmiyor. Bakın yılın yarısı çizmiyor falan. En sıkıntılıysa, en sıkıntılı olanıysa şöyle iki bin on dokuzdan itibaren bir, iki, üç, dört yıl çizmediğini görüyorsunuz abi. Ve tabii sevenler üzülüyor bu duruma. Neden çizmiyor? Sağlık sorunu mu var falan diyeceksiniz. Galiba yok yani, bildiğimiz kadarıyla <laughs> yok. Beli ağrıyormuş biraz ama e, bildiğimiz kadarıyla yok, çizmiyor. Şu an tekrar başlamış, çok sevindim. Umarım bırakmaz. Lütfen Togashi bırakma. E, animesi tekrar gelirse yine çok sevineceğim. İşte şey izliyorum. Hunter x Hunter izliyorum. Kuroko no Basket'i tekrar izliyorum her sene. Sherlock'u seviyorum mesela dizi olarak. Film olarak Gattaca'yı çok severim. Get Out çok severim. The Lodge her sene izlediğim filmler arasında yer alır. Mutlaka arkadaşım gelir, biri gelir eve izletirim yani. <laughs> Öyle. Evet abi, Haikyuu'ydu senin dediğim sen sanırım senin dediğin ama evet onu izlemedim işte. Herkes öneriyor. Kuroko no Basket'te sevdiğim için düşünüyorum acaba e, Haikyuu'da o kadar iyi midir diye. Jujutsu Kaisen izledim, çok kötü. Ay Jujutsu Kaisen çok kötü ya. Sevenler nasıl seviyor bilmiyorum abi. Çok saçma bir... <laughs> Ben, benim şu an animelerde en dikkat ettiğim şeylerden birisi güç dengesi. Yani güç dengesi oturmuyorsa olmuyor. Yani bana çoksa bir tane adam var. Neyi o adamın adı? Böyle gözlüklü, kafasını kapatan bir adam. Şimdi Jujutsu Kaisen fanları benim abonelikten çıkmasın ama ya abi hiç sevmedim ya. Bana arkadaşım öyle bir öner abi çok güzel bilmem ne falan. Ben açtım yani hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Önerdiğin anime var mıdır? Hunter x Hunter, One Piece'i severim ama One Piece uzun biraz. Ee, Death Note izlemediyseniz çok güzel. Ee, ha Death Note'u dersene izlerim. Aa, Death Note'un şeyini çalabiliyordum ya. Kira'nın teması vardı ya, unuttum ama nasıl çaldığımı. Çok uzun süre geçti aradan. Öğrenmiştim. İlk öğrendiğim parçalardan birisi çünkü ben Death Note'u tam o sıra o sene tekrar izlemiştim. Piyano yeni başladığım zamanlar. Dedim ki lan benim Kira'nın temasını öğrenmem lazım. Öğrendim de unuttum şu an. Neydi? Nasıl çalıyor, nasıl çaldığımı unuttum. Çalardım yoksa. MyAnimeList hesabım varsa profilini paylaşır mısın? Var da hiç kullanmıyorum. Yani liste miste oluşturmadım yani. Bir ara güya oluşturacak. Animeleri eskiden çok izliyordum ben. Bu aralar çok izlemiyorum. Bıraktım yani baya baya. Hatta son iki üç aydır hiç anime izlemiyorum. Ha, dönmek istiyorum aslında. Bak mesela Kuroko no Basket tekrar izlenebilir. Death Note ya da izlemedim çünkü bu sene. Hunter x Hunter'da en sevdiğin sahne neresi? Benim Netero ve kankisinin havadan giriş. O, o sahne çok güzel de ben şeyi seviyorum ya. O sahne de en sevdiğim. Zaten en sevdiğim bütün yani izlediğim animeler arasında en sevdiğim savaş Netero versus. Chimera Ant King. Yani Me- Meruem miydi adı? Aynen, muazzam bir savaş. Ben benim en sevdiğim sahne ise şey, bu Netero'nun e, şey dediği sahne var ya, işte insanlar ve e, insanlar hakkında yanılıyorsun falan dediği sahneyi çok seviyorum. Bir de şeyi çok seviyorum ya. E, bu sarayı işgal etme sahneleri var ya abi, ark çok güzel. Şu an tekrar izleyesim geldi. <laughs> Niye hatırlatıyorsun? <laughs> Yayından sonra açacağım, izleyeceğim falan. Sarayı işgal etme sahnesine bayılıyorum. Hatta onun bir tane YouTube videosu var. Bak. Ee, Palace işgal etmek ne demekti İngilizce? İşgal etmek ne demekti? Ee, bulamıyorum. Invasion. Ha. Ee, Palace Invasion H X. Şöyle çok güzel bir YouTube videosu var. Bu arada yukarıda e, yedik gidiyorum demiş. Allah'a emanet hocam. Görüşmek üzere. Şu video. Şu videoyu mutlaka izle, muazzam. Yani anlık olarak bütün e, anlık olarak işgale girişi herkesin gözünden gösteriyor. Çok güzel. Bayılıyorum ya. Neyse. E, chat'e geri dönelim.